Yurt dışında bilmediğiniz bir ülkede hayatınızı mahvedebilecek bir şeyden bahsedeceğim. Lütfen dikkatle dinleyin. Uzatma birader gelmeden konuya giriyorum. Sahilde Afrika'da oturuyorum. Yanıma keşiş kıyafetli birisi geldi. Kilimanjaro'dan geliyormuş. İşte elinde de bir değnek. Lokal turist muhabbeti oldu normal. Detaylarına girmeyeceğim. Bir on dakikaya yakın konuştuk. Nereli olduğumu sordu, söyledim. Konuştuk, konuştuk, konuştuk. Adımı sordu, söyledim. Sonra konuşmaya devam ettik. Sonra yaşımı sordu. Söyledim bir yaş. Ondan sonra e, fotoğraf çekilebilir miyiz dedi. Hayır dedim. Dedi ki lütfen fotoğraf çekilmek istiyorum. Dedim ki hayır. Ve toparlanıp kalktım. Şimdi eğer o fotoğrafı çekilseydim en iyi ihtimalle benden para isteyecekti. E, kötü ihtimal ise yaşınız, fotoğrafınız ve adınız ile neler yapılabilirse. Siz siz olun. Bilmediğiniz bir ülkedeyseniz size isminizi sorduğunuzda eğer soran kişi bildiğiniz birisi değilse polis molis bir görevli falan, yaşınızı uydurun, adınızı uydurun, sallayın gitsin, başınıza iş almayın. Görüşmek üzere.